Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan YouTube kanalı çekmeye başladık. Bugün çıta kit 135 kit hazırlayacağım. Kesit kesit atacağım. Yani örnek veriyorum kapağı yaparken hem anlatırım hem yaparım. Dükkan biraz kalabalık. Arkada insanlar da var. Öncelikle şöyle bir aparatlarımız var. Evet arkadaşlar, herkes işine bakabilir tekrardan. Bırak telefon öyle kalsın. Abi editlemeden açacağım. Küfür vesaire dinlerken, yani bazı şeylerimiz belki küfürlü olabilir. Evde dinliyorken sesi kısık dinleyin. Ona göre. Bugün kapaktan başlıyoruz. Şunu da şöyle. Arkadaşlar, herkese anlattığım gibi tekrardan kapağın şuralarına nokta vuracağım. Çakarken tekrar çakayım. Yuvalara taş basmamak için işi kolaylaştıracağız bir nevi. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bol bol beğeni, bol bol yorum. Az önce tripodumuz kırıldı çekerken. Ondan dolayı
Ben kaçıyorum abi, kolay gelsin.
Allah, tripod gene koptu ama. Ay anasını avradını.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeşim. Abi var ya, şey kırılacak ha. Yemin ediyorum sana. Arkadaşlar şimdi <laughs> böyle bazı şeyler de şey geliyor. Değişik geliyor. Oğlum bu niye aşağı çöktü lan? Yok. Böyle. Böyle net açı. Vız vızımızı alalım. Az önce mengene değdi. Ondan dolayı, mengene değdiğinden dolayı tripodun fişi çıktı. Açı şöyle iyidir bence diye düşünüyorum. Öyle iyi mi? Bak amanın gene değecek. Heyecan yaptık, ondan oldu. Bak beni gösteriyor mu? <laughs> İnsanlara da komedi oldu. Ben gözüküyor muyum amcaoğlu? Az daha tripodu kaldırabilirsin. Çok çekme. Amcaoğlu ne yapıyorsun kardeşim? Sakin ol. Az yakınlaştır onu, yapılan işlemi görsünler. Yukarıya kaldır. He, yapılan işlemi görsünler. Aynen. Yani yukarıdan dursun, görünsün. Sıkıntı yok.
Gözüküyor değil mi oradan? Dur şimdi şu kapağı bir yarımlayayım. Kapak keseceğim. Tornaya geçeceğiz. Sonra tornada işlerken de göstereceğim oradan. Arkadaşlar vız vızla iş yaparken yani bunların araları çapaklı olmaması için yağ bandırarak yapıyorum ben. Burada. Dükkanda müşteriler de var. Ondan dolayı arkadaşlarım şimdi yaptıktan sonra yaptığım işlemi göstereceğim. Bu işlem giriş çıkışlarını büyütüyoruz biz. Motoru dereceli eksantrik olduğundan dolayı çıkışı daha rahat atsın diye. Bu çıta kit verimli olarak. Yani ben uzun zamandır bu işi çekmek istiyordum ama bir türlü olmuyordu. Denk olmuyordu. Yani yoğunluktan bakamıyoruz. Gene yoğunluk. Allah'a çok şükürler olsun. Ama dedik artık video çekip açacağız. Arkadaşlar ben kapağı hiçbir zaman için böyle çalıştıramam. Sonra buradan deliniyor kapaklar. Yani acemi olanlar, bu işi ilk başta yapanlar bilir. Ben kapak delmedim demiyorum. Ben de kapak deldim. Çünkü öyle çalıştığım için. Kapağım MSR 150. Silindirim 139. Yapılı ince perde, ince balta. Şimdi yapım aşamasını da göstereceğim size. Onları tekrardan. Yani herkese önerim. Desteğinizi bekliyorum. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolar. Editlemeden açacağım arkadaşlar. Hani birazcık hoş görün. Gerçekten dükkan işi eğlenceli geçiyor. İş yaparken ben çok zevk alıyorum mesela. Çünkü seviyorum işimi. Kapakla uğraşmamız yani ortalama 15-20 dakikayı buluyor. Videoda dediğim gibi. Şimdi yapacağım. Kayıt yani kesmeyebilirim. Çok da sıkıcı olmak istemiyorum uzun çekip de. Belki diyeceğimiz abi biz uzun daha iyi olur bizim için diye ama Uzun zamandır yaklaşık bir senedir kadar çekmiyorum. Kapağımızın içi. Şimdi bunu tekrardan port polish yapacağız. Şimdi emmeyi yapıyoruz. Sonra tornada sibopların yüzeylerinden ve sibop kovanlarından kısaltacağız. Ne bakıyorsun ibine? Video çekiyoruz burada. Millete faydalı olmaya çalışıyoruz. Instagram'da bir kısmını açacağım ya. İlk başta bununla bir yer yapacağım. Sonra büyüğü takacağım. Yani bunu takacağım. Bundan devam edeceğiz. Şey sorusunu da sorabilirsin. Manifold'dan 300'lük manifold taktığımız için, devamlı kullandığımız için 300'lük manifoldla devamlı şey yapıyoruz. İşaretliyor. Yani kimisi işaretlemiyordur, göz kararı yapıyordur ama ben garanti olsun diye 300'lük manifoldla çizip öyle yapıyorum. Daha net oluyor. Daha güzel açılıyor. Bende bilgi çok ama yavaş yavaş her şey otursun, düzene başlasın. Allah'ın izniyle olacak. Kanka burada bezler yok mu? Bezlerimiz. Oğlum sabahki bezler ne oldu? Eleman şundan yırtsana birkaç tane bana. Al koçum. Hadi aslanım benim. Vay amına koydum bunu. Elimden çıkıyor bile. Allah'ın izniyle inşallah hep beraber büyüyeceğiz. Daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. İnanıyorum. Desteğinizi de bekliyorum. Biliyorum bu işler desteksiz olmaz. Önceliğimiz belki şimdi beni eskilerden tanıyanlardan bilenler bilir. Yani ünlülük de bizim götümüz başımız oynamaz. İşimizde üçkağıtçılık da dönmez. Abi neyse koyuz. Yani arkamda gördüğünüz kitler hazırlanacak. Bir tane 26 kit hazırladım sabah. Onun hazırlamasını çekip atamadım. Kanka onu ikiye böl. Yani biraz daha ufalt onu. Çırak. Abi meşhur çırağımız da var ama başka bir çırak bu. Bu meşhur çırak değil bu. Bu Afganistan'dan geldi. Gel göster kendini. Bu Afganistan'dan geldi arkadaşlar. Bak. Afganlı çırağımız. Kendini tanıt kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum dur dur, ne yapıyorsun? <laughs> Kabloyu sana vermeyeceğiz.
Serhat'a git. Serhat'a git. Benim gönderdiğimi söyle. Bu 30'luk arkadaşlar zımparayı bununla parlattığımız için elimizde kalmamış. Bundan al gel. Fırla. Oğlum motorla değil. Bizim motorla gitsin. Hadi. Al şu 100 liraya. 100 liralık al gel.
Evet arkadaşlar.
Abi YouTube'a video çekiyorum, şımarma. Şimdi lavuğun biri geldi de.
10 dakika olmuş.
Olmuş mu?
Olmuş 10 dakika. Gel gel YouTube'dasın, ne sandın?
Hayır ya. 10 dakika olmuş. Bir 10 dakikalık bu böyle. Gerçi dur şimdi.
Ha?
Biraz uzun atalım. 15-20 dakikalık atalım. İzlesinler insanlar. Abi çok uzun da atamıyorum ki.
Evet, YouTube'dan bakarsın abi.
Bu sefer insanlar sıkılıyor. Ya belki başkaları sıkılmıyor ama bazen de sıkılıyorlar yani.
Bırakıyor. Abi oğlum inşallah bak. Kanka İhsan abi götür zor kullanıyor. Biraz temiz çek.
Yeri geldi. Dükkan içinde nasıl çalıştığımı açacağım size. Bir yandan kapak işleyip bir yandan korna. Bir yandan normal iş. Normal işe bakan da bir
Gündüz
şöyle çınağım var. Amcam abi çınağım da. Cihan, şirketten çay var mı koçum?
Olmaz ya.
He?
Video devam mı?
Var mı şirketten çay?
Her zaman.
Oğlum video var da video var diye yani hiç etmenin bir lüzumu da yok. İnsanlara bir şey anlatıyorum.
Tamam abi, reklam yaparız. Patron reklam herkesi bekleriz.
Sen reklam yapmana gerek yok.
Herkesi bekleriz abi.
Onu milyonlar izliyor.
Var mı?
Arkadaşlar çaycı geldi de. Görünmek istiyor çaycı.
Beni görmüyorlar. Beni kimse görmesin. Ben gizliyim abi.
Ama Çaycının bir kardeşi var.
Instagram'dan Barış Kılınç yazın, ekleyin onu, çayları bedava.
Çaycının bir kardeşi var. Barış kardeşim. Farklı yollara düşmüş kardeşim benim. Bana bir haftada 2 milyar çay parası çıkardı. Ben günlük 15 tane çay içiyorum. Yani siz düşünün. Esnafa bir de ödün diyor pezevenk.
Abi para dosttan kazandı.
Abi biz yani sen bana sattığın çayı burada hangi esnafa satıyorsun? İbine. Bu kitimiz de bir dakika. Bu kitimiz nereye gidiyordu? Arkadaşlar şöyle çıta kit Samsun'a gidiyormuş. Burada çok büyük kitlerimiz var. 26 kitimiz, 35 kitimiz, 135 kitimiz. 3 strong çıta üstten dolu kitlerimiz de var. Onlar da hatta size şimdi kapağı, yani 65 çıtanın kapağını hazırlarken aynı zamanda da 135 kitin şeyini de hazırlayacağım. Eksentrini de, eksentrik bir iş dedi arkadaşımız. Birazcık şeyli iş dedi yani. Yol yapsın dedi. Piston çapı onun 56,5. Bu çıta kitinde 65. 150 kapaklı. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum ya. Hani bu ülkede, bu Türkiye'de ben de varım. Daha önce video çektiğimi bilenler bilir, takip edenler bilir. Arkadaşlarınıza önerirseniz, bol bol da like atarsanız yani en azından daha iyi olur arkadaşlar. Güzel şeyler olur. Hem bilgili mesajlarınız da gelir. Ondan sonra tornada böyle güzel aparatlar yapıyorum. İnsanlara yararlı. Onları da çeker atarım. Yaparken. Bu işe yeni başlayan kardeşlerim de öğrensin. Yani biz bu işi ebediyeye götürmeyeceğiz. Bize öğretmek isteyenler her zaman bize vur kaçsın. Bana bu işi öğretenler Tartar Ali. Bunu ben en baştan söyledim. Yani videonun bu işe ilk girdiğimde bilenler bilir. Bu işe yeni girenler için de çekelim bilgi amaçlı. Yani tanıyan tanıyor. Şimdi biz bu işe yeni girdik. Başladık diye belki karalayanlar, lekeleyenler olacak. Olsun abi, önemli değil. Benim için ben kendimi bildikten sonra benden parça alıp da iş yaptıranlar da bilir. İş yaptıranlar da bilir. Şimdi kapağımızın emmesi de hazır. Sadece bir parlatması kaldı. Onu da halledeceğim.
Onu da hallet canım.
Şımarma. Hadi yürüyün. Kaybolun buradan.
Oğlum bak YouTube'a video çekiyorum.
He?
YouTube'a video çekiyorum.
Tamam beni de göstersene Allah'ını seversen.
Oğlum bir git şuradan başımdan.
Oraya gelin mi?
Ya arkadaşlar işte günde böyle çocuklar da geliyor.
Aynen.
Bunlarla da uğraşıyoruz.
Aynen.
Ama kimseyi de kırmamaya özen gösteriyoruz. Dükkanımızı derledik toparladık. Allah'ın izniyle daha iyi yerlere geleceğiz.
Fıstık kası. Yaşar döveyim mi?
Hadi gidin arkadaşlar. Lütfen. Sizi kırmak istemiyorum hadi. Rica ediyorum. Bak sizi sakince kovuyorum. Hatta şunu yapak. Ucu bitik ama en azından kabasını alsın değil mi? Boşa harcamayalım. Bez. Bezimiz burada. Abi masa temiz olması lazım. Bir de bu içine lan bu. Hadi. Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Tornacıya gidiyoruz. Hadi hep birlikte tornanın başına. İşlediğimiz parçaları hemen görelim. Bunu aparat yapanlar var. Ben aparatı sevmiyorum. CG'nin saplama cıvatası. Benzinim bitti. Yollukları. Sağ ol abi. Arkadaşlar torna tezgahının başındayız. Abi şuraya ara kablosunu çeksene. Ara kablosu. Tripod kapandı mı? Kankam. Tripod kırıldı.